Tekrar merhabalar. Eğitim Vadisi Planlı Ders Föyü 11. sınıf Fizik 20. 21. föyün arkadaşlar elektrik ve manyetizma konusunu işleyeceğiz. Bugün birlikte düzgün elektrik alanı işleyelim. Hemen başlayalım arkadaşlar vakit kaybetmeden. Şimdi düzgün elektrik alan ve sığa başlığımız. Öncelikle paralel levhalardan bahsedeceğiz. Bunlar kısaca arkadaşlar paralel yüklü levhalar. Şimdi böyle birbirine paralel arkadaşlar iki tane levha, bunun ucuna her biriyle bağlantı yapacak şekilde bir üreteç bağlıyoruz. Artı uca bağlı olan artıyla yükleniyor. Eksi uca bağlı olan eksiyle yükleniyor arkadaşlar. Şimdi burada artıdan eksiye doğru bir elektrik alan oluşuyor. Şurada elektrik alan var. Elektrik alan vektörel bir büyüklüktür ve artıdan eksiye doğrudur. Bunun sebebini şöyle açıklayabilirim. Daha önce bakınız söylenmiştir. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Elektrik alan artıdan dışarı doğrudur. Artı yükten dışarı doğru. Eksi yükten ise içeri doğrudur. Levha da aynı şekilde davranacağı için elektrik alan artıdan eksiye doğru oluyor arkadaşlar. Yalnız burada önemli bir özellik var. Elektrik alan arkadaşlar burada düzgündür. Yani paralel levhalar arasında her noktada elektrik alan aynıdır. Bu yüzden K noktasındaki elektrik alan L noktasındaki elektrik alana, bu da M noktasındaki elektrik alana eşittir. Burada önemli bir not var. Bunu arkadaşlar unutmamak lazım. Levhalar arasındaki elektrik alanın düzgün olabilmesi için levhalar arasındaki uzaklığın çok kısa, levhaların boyları ise çok uzun olursa levhalar arasındaki her noktanın elektrik alanı birbirine eşit oluyor. Peki bu elektrik alanın büyüklüğü neye eşittir? Arkadaşlar elektrik alan potansiyel bölü uzaklıktır. Burada potansiyelin birimi volt, uzaklığın birimi de metredir. Dolayısıyla birimi yazacak olursak şöyle volt bölü metre şeklinde ifade ederiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. Şekildeki paralel levhalar arasında X ve Y noktalarındaki elektrik alan şiddetleri EX ve EY nedir? Karşı Newton bölü Coulomb'tur. Az önce belirttik arkadaşlar, elektrik alanın biz V bölü D'den buluyorduk. Volt bölü metre demiştik ama burada Newton bölü Coulomb istiyor. Ona da açıklık getirelim. Biliyorsunuz arkadaşlar elektrik alan aynı zamanda neydi? Birim yüke etki eden kuvvetti. Dolayısıyla kuvvetin birimi Newton, yükün birimi de Coulomb'tur. Aynı zamanda volt bölü metrede kullanılır.
Bu arada arkadaşlar şurası yanlış olmuş, milimetre olması gerekir. Çünkü toplamı 5 milimetre ise daha kısa bir mesafe 3 milimetre olması gerekir ki bu da önemli değil. Çünkü eğer elektrik alan büyüklüğü buna eşit ise o zaman şöyle yazarız. Üreticinin potansiyeli 2 volt, uzaklık 5 milimetre. Bunu metreye çevireceğimiz zaman arkadaşlar 1000'e bölmemiz lazım. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu yukarı giderse 2 çarpı 10 üzeri 3 olur. Bölü 5'ten. Şöyle yapalım. 20 çarpı 10'un karesinde yazabilirim bunu. 5 sadeleştirirsek burası 4 olur. Dolayısıyla arkadaşlar 400 Newton bölü Coulomb veya volt bölü metre şeklinde ifade edebiliriz. Ne demiştik bu arada? X noktasındaki elektrik alan arkadaşlar Y noktasındaki elektrik alana eşittir. Çünkü düzgün levhalar arasında elektrik alan her yerde aynıdır. Peki ikinci örneğimiz şekildeki paralel levhalar arasındaki X ve Y noktalarının elektrik alan şiddetleri eşittir demiş. Buna göre dx bölü dy oranı nedir demiş. Birinci levhanın elektrik alanına EX, ikincisine EY deriz. Sonuçta her noktadaki elektrik alan eşittir. Bu da Vx bölü dx eşittir Vy bölü dy dersek arkadaşlar. Potansiyeli 3 volt bölü uzaklığı bilmiyoruz. Şurası 4 bölü dy olur. Dx bölü dy oranını istediği için dx buraya 4 ile yer değiştirirse burası dx bölü dy olur. 4 de dx'in yerine gelirse cevabımız 4 bölü 3 olur. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten şöyle de deriz. Mesela buradaki uzaklığa biz 3 dersek 3 bölü 3, burası 4 bölü 4 olması lazım ki elektrik alanlar eşit olsun. Peki devam ediyoruz. Şekildeki paralel levhalar arasında KL arasındaki potansiyel fark 5 volttur. Buna göre üreticinin potansiyeli kaç volttur diyor. Bildiğimiz şeyi yazalım. Elektrik alan eşittir volt bölü D'ydi. Yani V bölü D. Buradan potansiyelleri bulmaya çalışıyoruz. Potansiyel eşittir E çarpı D'dir. Buraya dikkat. Elektrik alan her yerde aynı olduğuna göre potansiyel arkadaşlar uzaklıkla doğru orantılıdır. Şimdi bakınız, bu şu demek, burası eksi ile yüklenir, şurası artı ile yüklenir arkadaşlar. Burası 4 parçaya bölünmüş. Ben şöyle diyebilirim. Mesela şurayı da iki parçaya ayırırsam burası D, şurası da D olur. Buradaki potansiyel uzaklıkla doğru orantılıdır. V'yi 4 parçaya böleceğim arkadaşlar. Her parçaya şöyle V bölü 4, şuraya V bölü 4, buraya V bölü 4, şuraya da V bölü 4 düşer. Dolayısıyla arkadaşlar KL arasındaki potansiyel ne kadardır? V bölü 4'tür. Cevabımız V bölü 4 olur. Şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. Mesela sonuçta potansiyel fark V olduğuna göre şuraya eksi V bölü 2 derdik. Buraya artı V bölü 2 diyebilirdik. Şimdi D mesafesinde ne kadar değişecek? V bölü 4.
Şurasına biz eğer eksi V bölü 2 demişsek buna V bölü 4 ekleyeceğiz arkadaşlar. V bölü 4 eklediğimiz zaman şurası artı V bölü 2 mi yapar? Artı V bölü şöyle yani eksi V bölü 2'ye eksi V bölü 2'ye şurada yapayım. Eksi V bölü 2'ye arkadaşlar V bölü 4 eklersem şunu 2 ile ne olur? Eksi V bölü 4 olur. Evet, şurası eksi V bölü 4 olur. Sonra V bölü 4 eklersem 0. Şurası nokta olarak artı V bölü 4. Şurası da arkadaşlar V bölü 2 olur. Sanırım evet. Şimdi bize neyi sormuştu? KL arasında. Bakın KL arası maviyle göstereyim. KL arası potansiyel fark 0 ile V bölü 4 arasındaki farktır. Bu şekilde de bulabilirdik. Peki bir diğer örneğimiz şekildeki paralel levhalar arasında KM noktaları arasındaki potansiyel fark 30 volttur. Buna göre üreticinin potansiyeli nedir? Şimdi saymanızı istiyorum. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 bölme. 5 bölme olduğu için ben mesela buraya 5V üstü diyeyim. Şimdi her nokta arası potansiyel fark o zaman ne diyebilirim arkadaşlar? V üstü diyebilirim. Yani bu aradaki potansiyel fark V üstü, şurası V üstü, V üstü, V üstü, V üstü. Şimdi KM arasına dikkat etmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle 5 bölmeye böldük ya, şöyle düşey şekilde. Yani ayırdığımız zaman KM arasında kaç bölme var? Dikkatle sayalım. 1, 2, 3 bölme. O zaman KM arasındaki potansiyel fark 3 tane V üstüdür. Değil mi? 3 bölme olduğu için şu 3'ü 1, 2, 3. Buna 30 volt demiş. Dolayısıyla arkadaşlar V üstü buradan 10 volt bulunur. Bizden V'yi sormuştu. Bu 5V idi. Başta buna 5 demiştik. 5 çarpı 10'dan o zaman üreticinin potansiyeli arkadaşlar 50 volt bulunur. Diğer bir başlığımız yüklü parçacıkların paralel levha arasındaki hareketi. Şimdi arkadaşlar söylemiştik. Levhalardan biri artı biri eksi yükleniyor ve artıdan eksiye doğru bir elektrik alan oluşuyor. Elektrik alan neydi? Birim yüke etki eden kuvvetti. Şimdi biz buraya artı yüklü bir cisim yerleştirdiğimiz zaman şöyle olur. Şu artı levha bunu iter. Eksi levha da bunu çeker. Dolayısıyla elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet oluşur. Demek ki arkadaşlar artı yüke etki eden elektrik kuvvet, artı yüke etki eden elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yöndedir. Eksi yüke baktığımız zaman buraya eksi bir yük bıraktığımız zaman eksi levha eksi yükü itecek, artı levha çekecek. Dolayısıyla elektrik alanla zıt yönde bir kuvvet oluşacak. Dolayısıyla bunu şöyle diyoruz arkadaşlar. Zaten elektrik alan artıdan eksiye doğruydu. Artı yük artıdan eksiye, eksi yük eksiden artıya doğru hareket edecek. Yükleri hareket ettiren kuvvet yüklere etki eden elektriksel kuvvettir. Yani elektrik alandan kaynaklanıyor. Elektrik alan neydi? Birim yüke etki eden kuvvetti. Birim yüke etki eden kuvvet. Buradan kuvveti çekelim.
Ne oldu? E çarpı Q. Elektrik alanda düzgün her yerde V bölü D olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla elektrik kuvvet arkadaşlar buna eşittir. Şimdi bu bilgiler ışığında bir örneğimiz var. Şekildeki yüklü paralel levhalar arasında konulan X yüküne etki eden elektriksel kuvvet F ise Y yüküne etki eden elektriksel kuvvet nedir? Bu F'miş X için. Bakınız V çarpı Q. 3V çarpı 2Q bölü uzaklık 2 de buna F demiş. Peki diğeri kaç F'tir diyor. Buna 3 F üstü diyelim. 2V çarpı Q büyüklük o istediği için arkadaşlar yükün işaretini almaya gerek yok. Şöyle oranlarsak şu sabitleri götürelim evvela. Şu 2 ile 2 de sadeleşir. Geriye kalanları yazalım. F bölü F üstü eşittir. Burada 3 kaldı. 3 bölü 1 yazalım. Aşağıda da arkadaşlar 3 bölü 2 kaldı. Yani 2 bölü 3 ters çevirsek. Burası 9 bölü 2 yapar. F bölü F üstü. Bizden F üstünü istediği için 9 tane F üstü eşittir 2F'tir. F üstünü tek başına bıraktığımız zaman arkadaşlar 2F bölü 9 olur. Dolayısıyla F üstünün büyüklüğü bu şekilde bulunur. Peki parçacığın ivmesi nedir? Arkadaşlar burada elektriksel kuvvet dinamiğin temel prensibini uygularsak şöyle oluyor. Şimdi elektriksel kuvvet nedir? Q çarpı E'dir değil mi? Bu da dinamikte neye karşılık gelir? M çarpı A'ya. Şimdi burada elektrik alanı yerine V bölü D'yi yazarsak o zaman elektriksel kuvvet ne oldu? QV bölü D oldu. Bunu da MA'ya eşitlediğimiz zaman şurada arkadaşlar elektriksel kuvveti dinamiğin temel kanunu eşitlediğimiz zaman burada ivmeyi tek başına bırakırsak ivme denklemi şöyle çıkıyor arkadaşlar. Kayınvalide bölü damat çıkıyor. Bunu bu şekilde kodlayabiliriz. Kayınvalide bölü damat, ama ezberlemesek de burada elektriksel kuvveti MA'ya eşitlediğimizde buluruz. Peki buradan arkadaşlar sorumuz var. Sürtünmesiz yatay düzlemde paralel levhalar arasında bırakılan X ve Y cisimlerinin kazanacakları ivmelerinin oranı. Şimdi AX için yazalım. Kayınvalide demiştik değil mi? 2Q çarpı potansiyel 6V bölü uzaklık 3D. Arkadaşlar levhalar arasındaki uzaklık burada. Onu esas alıyoruz. Bölü M. Y'nin ivmesini yazıyoruz. Yine kayınvalide bölü damat. Büyüklüklerin oranı istediği için yük işaretini almıyorum. Çarpı potansiyel bölü levhalar arasındaki uzaklık çarpı 2. Şimdi bunları oranlayalım. Sevgili arkadaşlar bakın hiçbir tane sabiti almamıza gerek yok. Çünkü aynısı aşağıda da var. Sadeleştirdik. 12 bölü 3 burada 4 kalır. 4 bölü 1 yazarız. Şunlar da gittiği zaman 1 bölü 2 ters çevirirsek 2 olur. Dolayısıyla arkadaşlar 8. Yani bunun ivmesi 8A iken bunun ivmesi A'dır. Peki ne tarafa doğru hareket ediyordu? Artı yük. Şurası artı levha. Elektrik alan bu tarafa doğru. Elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet etki edecek arkadaşlar. Bu tarafa doğru bir kuvvet etki etmiş. Buna ise arkadaşlar şurası artı, burası eksi, elektrik alana ters yönde. Çünkü elektrik alan bu tarafa, yükümüz eksi, eksi yüke ters yönde bir elektriksel kuvvet etki eder deriz.
Peki parçacığın karşı levhaya ulaşma süresi. Bunu da şöyle izah edelim. Şimdi artı levhaya bağlı olan artıyla, artı uca bağlı olan, eksi uca bağlı olan eksiyle yükleniyor. Dediğimiz gibi elektrik alan artıdan eksiye doğru arkadaşlar. Bu artı yükümüz var. Artı yüke etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yönde. Şimdi biz ivmeyi bulmuştuk. İlk hızı olmayan burada serbest bıraktık. Serbest bıraktığımızda ilk hızı olmayan düzgün hızlanan doğrusal hareket. Neden arkadaşlar? Çünkü bir kuvvet var üzerinde. Net kuvvet olduğu için bu hızlanacak. Dolayısıyla buradaki ivmenin yerine arkadaşlar kayınvalide bölü damadı yazıyoruz. Yani şuradaki ivmenin yerine kayınvalide bölü damadı yazdığımız zaman burada süreyi tek başına bırakacağız. 2 buraya çarpı olarak gelir. Bir D daha var. 4, yani şöyle oldu aslında. T kare eşittir. İçler dışlar çarpımı 2D kare çarpı M bölü Q çarpı V. Kare kökünü aldığımız zaman bu kalıyor arkadaşlar. Dışarıda D, içeride 2M bölü QV. Tamam mı? Bunu aklımızda tutalım. Tutmasak da arkadaşlar nereden geldiğini bildiğimiz için çıkarımını yapabiliriz. Şimdi bununla ilgili örneğimiz örnek 7. Sürtünmesiz yatay düzlemde levhalar arasında bırakılan M kütleli Q yükü karşı levhaya T sürede ulaşıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tekrar bakıyoruz arkadaşlar. T buydu. T'yi yazalım. Süre eşittir D çarpı kök içerisinde 2M bölü QV, değil mi? Bir daha bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bize sorduğu şeylere bakalım. D 2 katına çıkarılırsa T 2 katına çıkar. Doğrudur. Bu 2 katına çıkarılırsa bu da 2 katına çıkar. Bu doğru bir ifadedir. Q yarıya inerse arkadaşlar, Q yarıya inerse T 2 katına çıkar. Hayır, kök 2 katına çıkar. Neden arkadaşlar? 1 bölü 2 kök 2 bölü 2 katına çıkar. Çünkü bu kök içerisinde, eğer kök içinde olmasaydı evet burası yarıya indiğinde, pardon, Q yarıya indiğinde T de yarıya inerdi. Zaten bu otomatikmen yanlış oldu. Kütle 4 katına çıkarılırsa, kütleyi 4 katına çıkarırsak arkadaşlar dışarıya ne olarak çıkar? Kök 4. Şöyle yazalım. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Dolayısıyla süre 2 katına çıkar. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız D seçeneği olur. Arkadaşlar aynı soru olmuş. O yüzden devam ediyorum. Şimdi çıkmış bir soru. Şekildeki düzenekte özdeş X, Y cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde bu düzleme dik ve birbirine paralel olan iki metal levha arasında durmaktadır. X'in elektrik yükü artı 2Q, Y'ninki eksi Q'dur. Açık olan S anahtarı kapatılırsa X ve Y cisimleri hangi yönde, hangi noktada çarpışır? Şimdi burayı arkadaşlar bağladım. O zaman ne olacak? Bu levhamız artı. Artı kutba bağlı olduğu için burası eksiyle yüklenecek.
Bu tarafa doğru bir elektrik alan oluşur. Şimdi artı yüke etki eden kuvvet ne olacak? Elektrik alanla aynı yönde. Eksi yüke etki eden kuvvet elektrik alanla ters yönde oluşacak. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. İlk hızı olmayan düzgün hızlanan harekette arkadaşlar alınan yol 1 bölü 2 A çarpı T karedir. Şimdi bunlar bir noktada karşılaştıklarına göre geçen süreler aynı. O zaman alınan yollar ivmeyle doğru orantılıdır. İvmelerine bakalım. İvme neydi arkadaşlar? Genel ifademiz kayınvalide bölü damat. Şimdi aynı levhaya bağlı oldukları için potansiyel aynı. Levhalar arasındaki uzaklıktır bu. D aynı. Özdeş oldukları için kütleler aynı. Dolayısıyla ivme yükle doğru orantılı. O zaman bunun ivmesi bu yönde arkadaşlar 2A iken bunun bu yönde arkadaşlar A'dır. Alınan yol ivmelerle doğru orantılı olduğuna göre bu 2x yol aldığında bu x kadar yol alacaktır. Bu durumda karşılaşma noktaları bu iki birim gitsin. 1, 2. Bu bir birim gelecek arkadaşlar. Sonra bu iki birim daha gidecek. Bu bir birim gelecek. N noktasında karşılaşırlar. Cevabımız D seçeneği olur. Şimdi bir diğer sorumuz V potansiyel farkı <laughs> okuyamadım. V potansiyel farkı altında yüklenmiş iletken paralel levhalar arasındaki X ve Y yükleri serbest bırakıldığında karşı levhaya çarpma süreleri nedir? Şimdi arkadaşlar alınan yol eşittir 1 bölü 2 A T kare. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Süreleri istiyor. Alınan yollar. Bakınız. Şimdi artı uca bağlı olan levha artıyla bu eksiyle yüklenecek. Elektrik alan buradan bu tarafa doğru, artıdan eksiye doğru. Buna etki eden kuvvet bu tarafa doğru arkadaşlar. Buna etki eden kuvvet ise elektrik alanla ters yönde olacak. Şimdi çarpma süreleri X'in çarpması için alması gereken yol iki levha arasındaki uzaklıktır. 2D, D daha 3D kadar yol alacak. Fakat Y yükünün çarpması için alması gereken yol 2D'dir. Bu durumda arkadaşlar denklemleri yazacağım ama ivmeleri de bulmam lazım. Şimdi X'in ivmesini yazalım. Kayınvalide bölü damattı. Yükümüz 4Q. X için yazıyorum. Potansiyel V kütlesi E. Levhalar arasındaki uzaklık 3D'dir arkadaşlar. Bu ikisi için de ortaktır. Yani şuradaki mesafelerle karıştırmıyoruz. O zaman AY'yi yazalım. Yükümüz Q, potansiyelimiz V. QV. Şöyle yakışıklı yazalım. QV bölü kütlemiz M. Bakın burada 2D'yi almıyorsunuz. Burada kayınvalide bölü damattaki yani ivme formülündeki uzaklık levhalar arasındaki uzaklıktır. Dolayısıyla böyle oldu. Bunun ivmesine 4A dersem arkadaşlar bunun ivmesine A derim. Çünkü paydalar eşit. 4 katı. O zaman şöyle oldu arkadaşlar. X 3D kadar yol almalı. Hatta bunu farklı bir renkle yazıp biraz daha aşağıda yazarsam.
Karışıklığı da önlemiş olurum. Şöyle diyelim. X'in çarpması için 3D'ye kadar yol alması lazım. 1 bölü 2. X'in ivmesi 4A'dır. Çarpı Tx'in karesi. Diğeri arkadaşlar çarpması için 2D yol alması lazım. 1 bölü 2 ivmemiz A, T'nin karesi. Bakın dikkat ederseniz burada süre formülünü ezberlemeden yapabildik. Zaten ezberlemek mantıklı değil. Çünkü çıkarımını yapmak daha makul. Şimdi ne oldu? Bu 4 buraya bölü olarak gelirse şurası 3 bölü 8 olur. Tx bölü Ty'nin şöyle parantez karesi. İki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar bizden Tx bölü Ty oranını sorduğu için kök 3 bölü kök 8. Kök 8 de dışarıya 2 kök 2 olarak çıkar. Dolayısıyla sürelerin oranı bu şekilde bulunur. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde düzgün paralel levhaları birinci kısmında işlemiş olduk. İkinci kısımda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.